Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuza hoş geldiniz. Bugün eski kanalımızda da yaptık. Ee, o kanal diyor. O kanalda da yaptık. İçecek karıştırmam. Sonra daha değişik. Bağ iki tane ya da üç tane ya da dört tane içecek yine aynı var. Durun beşe bir tane daha getireyim. Abi bir tane süt. Şimdi içeceklerimi söylüyorum. Kola, tuz, süt, limon, Red Bull, ayran, bir de ketçapımız var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle oturayım. Size zahmet olmazsa. Yani arkadaşlar ve bu videoya like atmanızı çok sevinirim. İlk videomuz altı görüntülenme olmuş. Güzel. Yani şu anda üç, üçüncü videomuzdayız. İlk başlayacağım. Şimdi ilk neyle başlayacağım? İlk bir tuzla başlayacağım bence. Ee, tuzla şöyle koyak durun şöyle. Arkadaşlar gel içemeyeceğim. Çok özür dilerim çünkü benim midem çok hassas arkadaşlar. Ama içenler var. Ben içmeyeceğim arkadaşlar. O bir, çünkü arkadaşlar Emir Pro kenar kanalımda da kenar kanalında da şeydi. Yaptım bu videoyu. Onda da Red Bull, kola falan var. Çekirdek vardı orada. İçecek. Şimdi biraz limon koyuyorum. İlk kolaylardan çekirdeği inşallah dökür. Hadi çekirdek çekirdek. Ha çekirdek döküldü. Tamam okey. Şöyle limon. Şimdiden sıvı oldu zaten. Şöyle on, şöyle yaptıklarımı buraya koyalım. Şimdi kritiklere geldik. İlk bir sütle başlayalım bence. Güzel olur. İlk bir süt. Şöyle. Yeter mi bu? Tamam bu yeter bence. Ayrıca orada çektiğimiz ev eski evimiz, bu yeni evimiz. Daha böyle arka daha iyi. Orada sandalye falan vardı. Arkası daha iyi. Tamam sütümüzü biraz daha koymak istiyorum ben ya. Pınar da büyüdü. Reklam değil arkadaşlar. Bir tane ketçap. Ketçapı şöyle koyayım. Gel hadi. Hadi ketçap, domates. Şöyle. Tamam arkadaşlar geldi. Görüyorsunuz. Biraz şöyle döktüm. Tamam okey döktüm arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Sıra. Arkadaşlar bir tane daha bir şey getiriyorum. Hmm, ne getireyim, ne getireyim, ne getireyim? Arkadaşlar bir şey bulamıyorum ya.
Arkadaşlar bir şey bulamadım. Onu yapacaktım da şimdi evde gerek olur diye yapmadım. Arkadaşlar şimdi sütümüzü de şey yaptık. Sıra geldi Red Bull'u en son koyacağım. Bence bana göre, yoksa diğerinden. Ayran koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bu. Ay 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 ay. Şu anda tam bir. Ay çok kötü. Dur şu ikisini de şey yaptık. Koyalım bunları da. Sıra geldi kola. Bak asit de olacak şimdi. Çekil çekil çekil. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Şu görüntüye bakın arkadaşlar. Şu görüntüye bakın. Abi be. Feci bir görüntü. Hani kakaolu süt gibi oldu bence. Ve bir tane daha malzeme bulacağım ben. Mayonez ya da bir şey. Bal bir de ekleyeceğim. Red Bull. Şöyle. Şöyle Red Bull'dan bayağı bir koyacağım ben. Hoppala. Şöyle. Red Bull kanatlandırır. Yani. Durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir tane daha malzeme getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir bal bir de mayonez koyacağım. Şöyle. Bunun kapağı kırılmış. Bunun kapak kırılmış ya. Şöyle arkadaşlar. Şu mayonez ay çok kötü. Ay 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 ay. Ve şimdi bir kaşık da bal koyacağım. Anne özür dilerim, bal gidecek. Pahalı bir şey zaten. Şöyle balımızı da koyuyoruz. Ay çok güzel bir şey oldu. Arkadaşlar görüntüsü efsane oldu. Yani ketçap olmasa Mokka'ya çok benzeyecek. Acayip benzeyecek Mokka'ya arkadaşlar. Bayağı bir acayip benzeyecek ama Mokka'ya. Mokka şu an çok benziyor ama altında ketçap olduğu için Mokka'ya hiç hani benzetemem. Şimdi göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle.
Arkadaşlar ay şöyle işte şöyle görüntüsü var. Böyle köpüklü ballı. Durun arkadaşlar gösteremiyorum. Şöyle. Durun arkadaşlar böyle bir görüntüsü var. Buna bir şey daha koyabilir miyim bence? Biraz da şöyle şöyle olsun diye çekirdek koyacağım. Çekirdek. Birlikte göstereyim. Efsane. Efsane. Şimdi şöyle bir arkadaşlar içeceğimizi yaptık. Şimdi bunu dökelim. Dökmeyi birlikte yapacağız. Ay elim. Arkadaşlar dökmeyi birlikte yapalım. Ağzına sıçtık biz buranın da. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala şuradan abone olabilirsiniz. Şuradan abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz, sevinirim. Kendinize iyi bakın ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Yorum atın bir tane ne olur. Mesela Emir hangi videoları çekeceksin diye. Görüşürüz. Selamlar, saygılar. Görüşürüz. Selamlar, saygılar, görüşürüz bu.